Muhterem arkadaşlar, değerli basın mensupları, basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. 2024 yılı Türkiye tarımı için ne yazık ki bir felaket yılı olarak tarihe geçmiştir. Görünen o ki 2025 yılında da çiftçilerimizin sorunları görmezden gelinmeye devam edecektir. Yanlış tarım politikaları, yüksek maliyet ve ürünlerin değersizleştirilmesi çiftçilerimizi krize sürüklemiştir. Bu hükümet tarım politikalarıyla yalnızca çiftçiyi değil, Türkiye'nin gıda güvenliğini de tehlikeye atmıştır. Çiftçimiz bankalara ve kredi kuruluşlarına olan borçları nedeniyle faiz batağına saplanmış, traktörleri dahil haczedilir hale gelmiştir. Mazot, gübre ve tarım ilaçlarındaki fahiş artış üreticiyi boğmuş, girdi maliyetlerini karşılayamayacağı için de toprağından vazgeçme noktasına getirmiştir. Değerli basın mensupları, tarladan bedavaya alınan bir ürünün kilogram fiyatı, işçilik, nakliye ve ambalaj gibi maliyetlerle soframıza gelmeden 10 lirayı aşmaktadır. Hükümetimiz bu duruma çözüm bulmak yerine yüksek enflasyon ile çözüm bahanesiyle bazı sektörlere fiyat baskısı yapmaktadır. Örneğin çiğ süt fiyatları frenlenmiş ve kısa vadede fiyat artışının önüne geçilmiştir. Ancak üretici baş edememiş, ineğini keserek sektörden çıkmak zorunda kalmıştır. Tabii ki bu da uzun vadede fiyat artışını tetiklemiştir. 2006 yılında tarıma ayrılan pay gayri safi milli hasılanın sadece %0.60'ı iken 2023'te 0.25'e, 2024'te 0.22'ye düştü. Oysa %1'den aşağı düşülmeyeceği sözü defalarca çiftçimize verilmiştir. Nisan ayında yaşanan kuraklık, dolu, ani sıcaklık düşüşleri ve zirai don gibi hava olayları tarım ve ekonomiyi ve tabii ki meyve üretimini derinden etkiledi. Bu süreci daha az zararla atlatabilmek için bilimsel veriler ışığında önlemler alınmalı, üreticiye destek mekanizmaları hızla devreye girmelidir. Buradan siz değerli basın mensuplarına ve sizin vesilenizle başta Tarım Bakanı olmak üzere tüm milletvekilleri ve vicdan sahibi tüm bürokratlara sesleniyoruz. Çözüm var. Saadet'in sesine kulak verin. 1. Öncelikle Tarım Kanunu'nu uygulayın ve tarımsal desteği 135 milyar liradan 600 milyar liraya çıkartın. O zaman ne icralık çiftçi ne de haczedilen traktör kalır. 2. Her ürün için minimum fiyat garantisi verin. Böylelikle çiftçi hesabını bilir ve tarlalar boş kalmaz. 3. Faizsiz finansman sağlayıp mevcut borçları da 2 yıl süreyle erteleyin. 4. Süt üreticisini koruyun. Süt fiyatlarını 1 litre süte 1,5 kilogram süt yemi karşılığı ile sabitleyin. Simsarları değil, üreticiyi koruyan hal yasasını çıkarın.
Sadece bu söylediklerimizle bile bolluk bereket geleceğini hepiniz göreceksiniz. Bu ülkenin çiftçisi toprağı ile yeniden barışacak. Kendi ürününü kendi halkına satacak. Milli görüşün yegane temsilcisi olan Saadet Partisi de milletimizin alın terini çalanların yakasına dört elle yapışacaktır. Bereketli topraklarımız rantçıların eline teslim edilmeyecek, zulüm sona erecek ve Saadet Partisi adil düzen düsturuyla bu hesabı mutlaka soracaktır. Çiftçimiz de açlığın ve sefaletin pençesinden kurtulup saadet iktidarında müreffeh bir geleceğe yürüyecektir inşallah. Bu vesileyle siz kıymetli basın mensuplarına ve değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum.